Evet, ilk olarak could ile able to çok karıştırılıyor birbirine. Biz ona bakalım. Normalde biz could'u yani ebilmek olarak kullandığımızda can'in geçmiş hali olarak kullanıyoruz. Tabii ricalarda falan da kullanılıyor could ama burada o anlam farklı. Can'in bir önceki geçmiş hali. Nedir o? I could swim when I was four years old. dört yaşındayken yüzebilirdim. Daha sonra my father couldn't finish his work last night. Babam dün gece işini bitiremedi. Aslında bunlar could'a çok iyi örnek olmuyor. Yani şunu değiştirebilirim. Was able to şeklinde olacak. Arasındaki fark şudur. Could'da geçmişte yaptığımız herhangi bir yeteneği anlatırız. Be able to'da ise yine aynı ebilmek olaraktır. Ama geçmişte bir kereye mahsus yapılan olayları anlatır. Yani bir kereye mahsus o olayın yapılması gerekiyor. Be bizim burada yardımcı fiilimiz. Eğer geçmiş zamanda kullanırsak was were. Bir saniye. Evet. Could'u yeteneklerde kullanıyorduk. Be able to'yu da geçmişe dönük bir kere mahsus yapılan olaylarda kullanıyorduk. Şimdi bakalım örnek cümlelerimize. My father wasn't able to finish his work last night. Babam dün gece işini bitiremedi. Yetiştiremedi anlamında. Daha sonra she wasn't able to climb the Everest mountain because of strong storm. Burada güçlü fırtınalardan dolayı Everest Dağı'na tırmanamadı. Yani bu nedir? Bir kerelik olaydır. Yani o güne mahsus, o güne yaşadı. Ama burada ben deseydim she couldn't Everest. Burada mesela dediğimde sadece buraya kadar demem lazım. She couldn't climb the Everest mountain. O Everest Dağı'na tırmanamadı. Yani yapamadı anlamında. Yukarıdakinde yapabilirdi ama şartlar izin vermedi. Bir kereye mahsus. Daha sonrasında yapmış olabilir. Burada yapamadı.
Another sentence. I was able to accomplish the task on time yesterday. Dün zamanında görevi tamamlayabildim. Yani yetiştirebildim. Diğer cümlemiz I was able to graduate from the university. Üniversiteden mezun olabilirdim. Yani mezun olmak da bir kereye mahsus bir şey olduğu için burada yine aynı şekilde was able to ile. Şimdi future perfect, şey, present perfect'e bakalım. I haven't been able to walk long distance recent. Recent. Son zamanlarda uzun mesafelere yürüyemiyorum. Yani burada aslında yukarıdaki gibi kural çok yok. Yukarıda tek olaylıktı. O da could'dan dolayıdır. Ama burada yani genel durumlardan da bahsedebilirsiniz. Sadece ebilmek katacaksınız cümleye. She hasn't been able to travel so much recently. Son zamanlarda çok fazla seyahat edemedi. Yani edemiyor. He hasn't been able to work because of epidemic lately. Son zamanlarda salgından dolayı çalışamadı ya da çalışamıyor. He has been able to speak fluently foreign language for three years. For two years. İki yıldan beri yabancı dili akıcı bir şekilde konuşabiliyor gibi söyleyebiliriz. Evet, bu iki konuyla ilgili var mı sormak istediğiniz bir şey?
Mm-mm, yok hocam.
Bir de past tense'e şunu ekleyebiliriz. Fortunately ya da luckily gibi. Demiştik ki hani bir kereye mahsus olaylar için. Başta bunları da kullanabilirsiniz. Mesela şuraya diyebiliriz. Unfortunately, ne yazık ki fırtınadan dolayı o tırmanamadı. Yani able to genellikle bu tarz kalıplarla kullanılır. Ya da yine aynı şekilde burada luckily'yi kullanabilirim. Şanslı ki ya da şanslı bir şekilde dün zamanda projeyi yetiştirdim. Yetiştirebildim. Bu tarzda gelebilir başlara. Evet, gelelim manage to'ya. Manage to'da bir işi başarmak anlamında. Yani geçmişte başardığınız olayları anlatırken kullanılır. Yani bu kendi başına başarmaktır. Manage to. Şöyle yapalım.
Geçmişte kullanıldığı için de başardım olarak yapıyoruz. I managed to win lottery three years ago. üç yıl önce lotoyu kazanmayı başardım. Diğer cümlemizde she managed to graduate from the university last year. Geçen yıl üniversiteden mezun olmayı başardı. Yine aynı şekilde başardı olarak söyleyebiliyoruz. Diğer cümlemiz manage to verb bir kullanacağız. Yine aynı. Ama bu sefer perfect tense olduğu için yanına yardımcı fiil kullanıyoruz. Have ya da s. I managed to speak fluently for two years. İki yıldan beri akıcı bir şekilde konuşmayı başarıyorum. Yani manage to da bu şekilde. Çok vermedim örnek. Hep aynı olsun. Evet, manage to da bu şekildeydi. Manage to ve was able to ile ya da have been able to ile sormak istediğiniz bir yer var mı?
Yok hocam.
Birer tane cümle isteyeyim sizden.
Hayır.
İkisinden biriyle kurabilirsiniz.
Manage to, to'larla mı yukarıdakilerle mi?
Fark etmez, hangisini isterseniz. Dört tane konu var. Hangisini seçersiniz? Elif hoş geldin.
Bulduk hocam. Günaydın.
Günaydın. Yanlış hatırlamıyorsam bu konuda vardın sen, değil mi? Manage to ve was able to.
Hı hı.
Hafta içi girdim diye hatırlıyorum bu ders.
Bu hafta hiç ders var mıydı?
Yok, bu hafta içi yoktu. Ondan önceki hafta işlediydim ben bunu. Sen o zaman geldin sanki buna.
Ya ben
on altıncı üniteyi işlemiştik değil mi senin?
bir bakayım. Ya bunu hatırlamıyorum ama kalıbı biliyorum.
Anladım.
Evet, cümle kuran var mı?
Ben.
Söyle.
Unfortunately, I wasn't able to take the biochemistry exam yesterday.
Bir daha söyle.
I wasn't able to take the biochemistry exam yesterday.
Yine kaçırdım. Chemistry.
Biyokimya sınavına giremedim dün.
Ha.
<laughs> Biochemistry exam yesterday. Ama böyle bir şey olmadı tabii, Allah korusun.
Girmiş şimdi. Evet, burada yine aynı. Dün bir kere mahsus bir şey olduğu için yani bu olay bir şekilde söyleyebiliriz. Güzel. Ece?
Evet. I was able to break my leg last year.
Last summer. Evet, geçen yaz ayağımı kırabilirdim. Mesela şöyle. Accident, kazayla. Kazayla ayağımı kırabilirdim. Peki var. Hümeyra, Recep Ali, siz yazdınız mı?
Ben yazdım bir tane, söyleyeyim mi?
Recep Ali konuşuyor ama sesin şu an hiç gelmiyor. Şu an benim sesim problem.
Şu an geliyor mu sesim?
Evet, şimdi biraz daha iyi.
Tamam. Ee, I wasn't able to sleep because of the repairing sounds.
Ne yapıyordun? Bir şey mi ona diyordun?
Ee, because of the repairing sounds. Şey, tamir seslerinden dolayı uyuyamadım.
Evet. Güzel. Şimdi diğer cümleye geçiyorum. Diğer kalıplarımıza. Burada ise describing goals and possible future accomplishment. Yani az önce demiştik aslında. Gelecekteki başarılarımızı ya da mümkün başarılarımızı, hedeflerimizi tanımlamak.
Normalde biz bunları future perfect tense anlatıyorduk. Ve ne yapıyorduk? Will have verb üç kullanıyorduk. Bir şey bir şeyi yapmış olacağım. Burada kullanabileceğimiz bu zaman da var. By this time gibi. By this time next year, gelecek yıl bu zamanlara kadar I hope COVID nineteen will have ended in all the world. Tüm dünyada COVID on dokuz sona ermiş olacak gibi söyleyebiliriz. Diğer cümlemizde by the time I am sixty, by the time ne kadar kalıbı yine aynı. altmış yaşıma kadar I hope I will have started to live in an island. Bir adada yaşamaya başlamış olacağım. Yani olacağımı umuyorum da diyebiliriz. Yani burada ne yapıyoruz? Verb üç kelimeyi her zaman mişli olarak söylüyoruz. Bir şeyleri yapmış olacağım. Bunu zaten görmüştük. Future perfect olarak. Şimdi ise bizim görmemiz gereken konu would like to have verb three. Would like to kalıbını zaten birçok kez A birden beri görüyoruz. Bu anlamı istemek olaraktır. Burada yine aynı istemek olarak kullanıyoruz. Sadece artık have verb üç ile geleceğe gönderme yapacağız. Tabii bunda nasıl? Mutlaka zaman belirteci kullanmamız gerekiyor. Mesela in ten years I'd like to have learned a more foreign language. on yıl içinde bir yabancı dil daha öğrenmiş olmayı isterim ya da istiyorum. Burada verb üçü mış diye çevireceğiz. Have de olmayı şeklinde çevireceğiz. In five years I'd like to have completed to my all education. beş yıl içinde tüm eğitimimi tamamlamış olmayı istiyorum. Five years from now, beş yıl sonra, yani şimdiden beş yıl sonra, I'd like to have discovered a lot of new places. beş yıla kadar, yani önümüzdeki beş yıla kadar, beş yıldan sonra birçok yeni yer keşfetmiş olmayı istiyorum şeklinde yapabiliriz. In a year, the scientist would like to have found a cure for epidemic. Bir yıl içinde Bilim adamları epidemik için bir tedavi bulmuş olmayı istiyorlar. Yani burada da would like to kalıbının kullanımı bu şekilde. Oldukça basit. Var mı anlamadığınız bir yer bu kalıpta?
Yok.
Yok hocam.
Şimdi birer tane de bununla ilgili cümle yapın.
Ben yazdım.
Alayım cümleyi.
In two years, I would like to have gone to Japan for a course.
Yes. In two years, iki yıl içinde I'd like to have gone to Japan.